Ne? Yani hiç benlik değil. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Sırbistan abur cuburlarını deneyeceğim, test edeceğim ve puanlayacağım. Sırbistan çok fazla tercih edilen bir ülke çünkü vizesiz bir ülke ve yakın bir ülke. Oraya gittiğinizde hangi abur cuburları alıp hangi abur cuburları almamanızı size söyleyeceğim. Bu görmüş olduğunuz bütün abur cuburlar oraya ait. Şimdi denemeye başlıyoruz ve video başlasın bakalım. Evet, ilk abur cuburumuz Krem Bananica. Bu ürün bu arada sadece Sırbistan değil, ben mesela Almanya'da da gördüm ama Sırbistan ülkesine ait bir marka bu marka. Onların ürünü. Hemen açıp deneyeyim. Bunu da hemen açıp tadacağım. Şöyle içinden bayağı bir fazla var gibi gözüküyor. Şu şekilde bir tanesi. Ve kaç tane var? 10 tane çıkıyor bir paketten. Şu şekilde tekrar göstereyim. Şimdi açıp tadına bakacağım. Çikolata içi muz. Muzla çok fazla aram yok ama bakalım. Ne? Yani çok fazla damak tadıma uymayan bir şey bu. Muzdan dolayı herhalde, bilmiyorum. Çok fazla meyveli bir çikolata çok fazla tercihim olmuyor. Tercih ettiğim zaman da portakalı en azından tercih ederim. Çikolata en fazla yakışanın ne olduğunu düşünüyorum. Muzun çikolatayla çok fazla yakıştığını düşünmüyorum. Muzu çok fazla sevmiyorum. Bunu hemen puanlayayım ben. 10 üzerinden 5 veriyorum. Neydi ismi?
Bananica.
Krem?
Bananica.
Krem Bananica. Puanım 5. Şimdi ikinci ürünümüz Štapići. Onların krakeri. Sırbistan krakeri. Štapići. Yani neyli bu? Yer fıstıklı diye gözüküyor.
Yer fıstığı dolgulu.
Evet. Evet, yer fıstığı dolgulu. Hemen açıp tadıyorum. Şu şekilde. Ama içinden şöyle bir krema çıkıyor. Ne kadar gözüküyor şu an kamerada bilmiyorum ama.
Gözüküyor.
Yani güzelmiş ya bu. Fena değil. İşte. İçinde çok fazla yok ama. İçi boş. Şöyle göstereyim. Bunu da hemen puanlayayım ben. 7 vereyim. Normal yani. 10 üzerinden 7 veriyorum. Nasıl okunuyordu?
Štapići.
Štapići. 10 üzerinden 7 Štapići. Evet, üçüncü atıştırmalığımız Smoky.
Bir cips. Cipsi çok severim. En sevdiğim abur cubur çeşididir cips. Bu yer fıstıklı. Bu arada bu Smoky başka ülkelerde de karşımıza çıkan bir cips. Ve Sırbistan'ın bu marka. Daha önce de tadına baktığım bir cips. Çünkü ben de cips hastasıyım. Farklı gözüktüğü için direkt almıştım. Yer fıstıklı bir cips. Ben bunu da açalım. Şöyle bizde eskiden tombi vardı. Tombi şeklinde küçük. Bu şekilde çıkıyor. Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu gittiğim yurt dışı başka ülkelerde falan da alıyorum. Orada da marketlerde de satılıyor. Sadece Sırbistan'da satılmıyor. Çok kolay bir şekilde birçok ülkede bulabiliyorsunuz bu abur cuburu. Cips sever olarak bunu da puanlayayım. Smoky puanım 10 üzerinden 8. Birazcık tuzlu bu arada. Tek eksi olarak onu yazabilirim. Birazcık tuzlu. Neden o kadar tuzlu oluyor onu bilmiyorum. Tuzdan birazcık puan kırdım. Evet, şimdiki ürünümüz Jaffa Cakes. Jaffa Cakes şu şekilde gözüküyor. Bu portakallı çikolatalı bir ürün. Muzlu çikolatalı ürün denediğim zaman bir çikolataya en çok yakışan meyve portakal demiştim. Bu da portakallı çikolatalı ürün. Türkiye'de de buna benzer bir ürün varmış. O da Biskolata'nın portakallı çikolatalı bir ürünü var. Bilmiyorum denemiş misiniz ama çok fazla satan, bayağı meşhur olan bir ürün. Bu da ona benziyor. Şimdi açıyoruz, tadıyoruz ve değerlendiriyoruz. Şu şekilde gözüküyor. Hemen tadıyorum. Yani şöyle gözüktüğü zaman ne çikolata dolgusu var ne de portakal dolgusu var. İkisi de gözükmüyor ama tattığınız zaman ikisi de çok yoğun bir şekilde ağza geliyor. Tadı yoğun, onu söyleyebilirim. Görünüşü sizi aldatmasın. Tadı güzel. Ben beğendim bunun tadını. Hemen puanlayayım ben Jaffa Cakes. Jaffa Cakes'e puanım 10 üzerinden 7. 10 üzerinden 7 veriyorum Jaffa Cakes'e. Bir sonraki ürünümüze hemen geçelim. Evet, şimdiki ürünümüz Argeta. Şu şekilde gözüküyor. Argeta'da abur cubur tarzından daha çok atıştırmalık bir ürün. Yani bunu hani aperatif böyle direkt çıkmadan böyle bir şey ağzına atıp çıkmak istediğin zaman kullanabileceğin bir ürün. Tavuklu. Tavuk püresi gibi bir görüntüsü var. Bakacağız şimdi. Açıyoruz hemen. Hemen bir parça alıp size göstereyim. Şu şekilde gözüküyor. Aslında bu ekmeğe sürülerek yiyilen bir şey ama ben böyle daha çok tadını almak için çatalla yiyeceğim, ekmekle değil. Benlik değil. Hiç benlik değil. Tavuk püresi yani bilmiyorum, benim damak tadıma çok uymadı. Yer misin? İster misin biraz?
Al bakayım, bak bir tadına. O sevdi. Evet, hemen Argeta'ya puan vereyim. Çiko'nun puanı kesin 10 üzerinden 10'dur ama benim puanım Argeta'ya 10 üzerinden 4 veriyorum ben Argeta'ya. 10 üzerinden 4. Bir sonraki ürüne hemen geçiyoruz. Evet, şimdiki ürünümüz şu. Nasıl okunuyor?
Najljepše želje.
Najlipše Jela.
Ljepše želje. Želje.
Jele. Najlipše Jele. Evet, Najlipše Jele. Hemen bunu açıyoruz. Hafif de erimiş. Çikolataları hafif erimiş bir şekilde yemeyi daha çok seviyorum bu arada. Şöyle bir görüntüsü var. Bu çok güzel. İçi sütlü çikolatalı. Sadece çikolatadan oluşuyor. Yani içinde fındık ya da bir kuru yemiş çeşidi yok. Gayet güzel. Çok sevdim ben bunu. Najlipše Jele'ye puanım 10 üzerinden 9. Çok hoşuma gitti. Bunu tavsiye ediyorum. 10 üzerinden 9. Bir sonraki ürüne geçiyoruz. Evet, şimdiki ürün
Plazma kocka.
Plazma Kotska. Şu şekilde göstereyim. Bu da fena değil gibi gözüküyor. Bakayım, tadacağım. Fındık var. Fındık severim. Şu şekilde gözüküyor. Güzel gözüküyor. Bakalım, hemen tadayım. Üstünde bisküvi parçaları da var. Fındık ve bisküvi parçaları var. Şu şekilde. Güzel. Ama birazcık ağır. Ama güzel. Çikolatasının tadı çok güzel. Beğendim ben. Bunu da beğendim. Puanlayayım. Plazma Kotska.
Kocka.
Plazma Kocka'ya puanım 10 üzerinden 8. 10 üzerinden 8 veriyorum. Bir sonraki ürün hemen. Evet, şimdiki ürünümüz Yafa Kolaçi. O da bu şekilde göstereyim. Bu da portakallı çikolatalı olan ürünün başka bir ürünü. Aynı markanın başka bir ürünü. Bizim buradaki Kekstra'ya benziyor birazcık görünüş olarak ama tabii açıp tadıp değerlendireceğiz. Hemen açayım. Aa, direkt kek çıktı ortaya. Aa, küçükmüş bu. Şu şekilde küçük. Donut'a benziyor. Hafiften. Onun küçük hali. İçi boş. Yani boş dediğim şu tarafı, şu noktası boş. Çikolatalı bir kek. Bizim Keks'in aynı, kokusu bile aynı. Aynı versiyon yani. Güzel ama. İçinden kaç tane çıkıyormuş bu kadar küçük? 3 adet çıkıyor. Tadı güzel ama. Bunun da tadı güzel. Evet, tadı güzel. Ben puanlayayım. Yafa Kolaçi'ye puanım 10 üzerinden 8. Evet, sıradaki ürün. Hemen geçelim sıradaki ürüne. Evet, şimdiki ürünümüz Noblitse. Bu şekilde. Bayağı kocaman bir paket. Bunu da hemen açıp deneyelim. Puanlayalım.
Kaç poşet çıktı içinden. <laughs> Çiko korktu. Şöyle çıkıyor. İçinde galiba 4 tane var. 4 çarpı yazıyor. Hemen bir tanesini açalım. Evet, 4 tane var. Şu şekilde. Hemen. Bizim ülkede de var bundan. Tad olarak aynısı. Hangi ürün olduğunu kestiremem şu an. Çok zor. Ama aynı tatlı bir şey yediğimi biliyorum. Çok net biliyorum. Çok da hoşuma gitti denemez. Kötü değil ama çok güzel de değil. İçinden 4 tane çıkıyor. Her dördünün içinde de 4 tane var. Bisküvi var. Yani 4, 8, 12, 16 tane bisküvi var toplam. Puanlayayım hemen. Noblitz'e puanım 10 üzerinden 6. Gel. Evet. Çekim arkadaşımızla vedalaşıyoruz çünkü çok sıkıldı burada. Çiko'ya bugünlük teşekkür ediyoruz ve onu yolcu ediyoruz. Hadi git oğlum. Evet, sıradaki ve son ürünümüz Euro Krem. Hemen şu şekilde göstereyim. Bizim Choco Krem'in Sırbistan versiyonu ama içinde beyaz çikolata da var. Sadece normal sütlü çikolata değil, beyaz çikolata ile birlikte. Hemen açıyoruz. Ama bunu nasıl açacağım? Evet, biraz zor bunu açmak.
A few moments later.
Bunu açmak çok zor. Açmadan puan kıracağım ben bunu.
Yani.
Evet, açtık. Aşırı zor bir açma var ve hafif de eridiği için buralar birazcık batacak gibi. Çok zorlandım ya açarken. Şekilde. Birazcık da erimiş bu arada, yani bu kadar da sıvı değil. Havalardan dolayı. Onların Choco kremi Nutella'sı. Beyaz çikolata ile çok aram yok. Ama tadı güzel. Bizim Choco krem daha güzel bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Ama bu da güzel. Hemen puanlayayım. Euro kremi puanım 10 üzerinden 7. Evet, Sırbistan abur cuburları videosunun sonuna geldim. En çok hoşuma giden ürün şu oldu. Nasıl okunuyordu? Tekrar alalım.
Najljepše želje.
Evet.
Najljepše želje.
Najljepše Želje. En güzel ürün buydu bence. Benim damak tadıma en çok uyan bu oldu. Çikolatasının tadı çok güzeldi. 10 üzerinden 9 vermiştim ben buna. Yani en çok tavsiye edeceğim çikolata bu olur. Evet, videonun artık sonuna geldik. Kanala abone olup yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Hoşça kalın.